Açın bakın arkadaşlar, Shakespeare'in bir sonesi var. Her doğru, doğruluk adına daha doğru bir düşünceye yerini bırakmalıdır tarzında. Onun İngilizcesini de ezberlemiştim ama çok güzeldi. Doğruluk adına. Ben otuz yıldır İslami mücadelenin içindeyim, İPTAcıyım. Bir sürü cendereden geçtim, içeriye girdim, işkenceden geçtim, firari yaşadım, defalarca o oldu bu oldu. Bugün sistem anlayışını, Müslümanların sistem anlayışına alternatif olarak bir dünya görüşü koyulmuş olduğunu düşünsem, birisi koymuş olduğunu düşünsem, kafama yatsa okusam baksam, aa desem ya hakikaten ben şimdi bugüne kadar bu fikre inanıyordum ama bu daha iyi. Hiç tereddüt etmem. Bu otuz yıl benim. Ben otuz yılımı verdim. Ben, ben niye verdim bu emeği? Ben Allah rızası için İslami bir nizam tesis etme yolunun bu usulden geçtiğini düşündüğüm için ehl-i sünnet ve dünya görüşü var. Ortada mücadelesi var. Dediği dedik, yaptığı ortada. Lideri ortaya koymuş fikrin sahiplerinin duruşu var. Bunlar daha iyi bir noktada olduğu zaman benim zaten bu düşünceme hizmet eder.